Fethullah Hoca'nın Cebrail parti kursa desteklemem demesi üzerine cemaat bu söze gelen tepkilere Hoca Efendi gazetede çalışan çok sevdiği Cebrail arkadaşını kastetmişti cevabını veriyorlarmış. Ee, bu konuda benim, benim fikrim soruluyor. Yani gerçekten çok acınacak bir durum. Gerçekten komedi yani. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu kadar mı insan kör olur? Kör olmak ister. Bu kadar mı körü körüne bir şeyi savunur? Bu kadar mı yanlışı gördüğü halde hala başka türlü yorumlamaya kalkar? Bana bir arkadaş o eski konuşmayı getirdi. doksan beş yılında yapmış o konuşmayı Türkiye'deyken. Seyrettim. Aynen şöyle söylüyor. Cebrail çok sevdiğim bir melek. Aynen böyle söylüyor. Cebrail çok sevdiğim bir melek. Kendisini hiç tanımadım. Hiç görmediğim bir melek bu. Diyor. Ve sonra diyor ki o bile bir parti kursaydı yine de ben ona derdim ki müsaadenle ben sana oy vermeyeceğim. Şimdi bu sözde arkadaşı Cebrail'den bahsediyor mu? Yani insan kör olmak isterse yapacak bir şey yok. Ben ne diyebilirim ki artık? Ha, Cebrail parti kursa oy vermem meselesine gelince iki gün evvel Cuma günü Adana'da tefsir dersinden sonra sorular kısmında bana bunu sordular, cevap verdim. Oraya bakabilirsiniz. İnternette olması lazım. Ee, hepiniz biliyorsunuz ki Cebrail bir melektir. Meleklerin en büyüklerindendir. Ve hiçbir melek Allah'ın emri olmadan harekete geçmez ve bir şey yapmaz. Şimdi biz kim oluyoruz ki Cebrail bir şey yapacak ve biz onu desteklemeyeceğiz? Zaten Cebrail kendi görüşüne göre bir şey yapmaz ki. Ayette buyuruyor ki melekler Allah'ın emrine karşı gelmezler. Allah'a Allah'ın dediğini yaparlar. Mesela hepinizin bildiği Kadir suresinde İnne enzelnahu fi leyletil kadir, o surede Tenezzelul melâiketu ve ruh biizni rabbihim. Melekler ve ruh, yani Cebrail. Cebrail'e Kur'an'da ruh denir. Ruh. Melekler ve ruh o gün, o gece yani Rablerinin izniyle inerler. Melekler ve ruh Rablerinin izniyle inerler. Bu ne demek? Melekler ve Cebrail kendi kafasından iş yapmaz demek. Şimdi kıymetli kardeşlerim, işin doğrusu bu. Melekler kendi kafasından iş yapmazlar. Biizni Rabbihim. Rablerinin emriyle iş yaparlar. Cebrail parti kurarsa, ki böyle bir misale gerek yoktu zaten aslında, böyle bir şey zaten olmayacağına göre, böyle saçmalamanın bir alemi yok. Farazi şeyler konuşmanın bir gereği yok. Zaten böyle bir şey de olmayacağına göre bunu konuşmanın ne gereği var? Yani Cebrail parti kursa, yani böyle bir şey zaten olmayacak. Yani diyelim ki oldu. Sen kim oluyorsun da ben desteklemem diyorsun? Cebrail'in kuracağı partiyi desteklememek şu demek yani. Ya Allah'a karşı gelirim diyorsun. Çünkü Cebrail kendi kafasından iş yapmaz. Ya Allah'a karşı gelirim diyorsun. Ya da Cebrail kendi kafasından iş yaptıysa, Allah'ın emriyle değil de kendi görüşüne göre bir parti kurduysa demek istiyorsan şayet, o zaman da şu manaya gelir. Yani Cebrail'den ben daha iyi bilirim. Cebrail yanlış yapmıştır. Ben daha iyisini biliyorum. O yüzden desteklemem demiş oluyor. Her ikisi de birbirinden büyük hata. Yani Cebrail'i Allah gönderdi, Allah ona bu emri verdiyse Allah'a karşı gelmiş olursun. Yok, Cebrail'in kendi görüşüyse Cebrail'den iyi bilirim ben demiş oluyorsun. Bu her ikisi de kabul edileme, kabul edilemez. Şimdi zavallı gençler alt kademedeki, hatta üst kademedeki, yani samimi, bugüne kadar bir şeyler yapmaya çalışmış, bunları hiç görmek istememiş, duymak istememiş. Biz bunları yirmi beş sene evvel de tenkit ediyorduk. otuz sene evvel de ben onların yaptıklarının tenkidini yapıyordum. Son iki aydan beri herkes konuşuyor.
Son iki aydır konuşmak bir marifet değil. Artık herkes anladı. Ama bunları biz yıllar evvel söylediğimiz zaman bizi bazıları kınıyorlardı ve işte Müslümanlar Müslümanların aleyhinde konuşmamalı diyorlardı. Halbuki mesele Müslümanların aleyhinde konuşma meselesi değil. Mesele benim dinimi bozuyorsun sen, dinimi. Sen genç kızları çıkartıyorsun, erkeklerin karşısında şarkı söyletiyorsun. Açık saçık. Sen bunu helalleştiriyorsun. Bu benim dinim. Bu din benim de dinim. Sen benim dinimi bozamazsın. Ben tabii ki buna tepki göstereceğim. Sen nasıl konuşuyorsun Cebrail'le ilgili o şekilde? Sen imanı bozuyorsun. Yani hepiniz Müslümansınız. Siz nasıl biliyorsunuz bu meseleyi? Bir melek bir şey yaptıysa Allah'ın emriyle yapar ve ona karşı gelinemez. Öyle değil mi? Bu sizin imanınız değil mi? Sizin dininiz böyle söylemiyor mu? Dini bozuyor yani. Diyor ki ben karşı gelebilirim yani. Şimdi bu, bu imanı bozmaktır. Buna benzer bir sürü mesele var. Dinler arası diyalog vesaire vesaire vesaire. Bir sürü mesele var. Bunları anlattığımız zaman biz altı ay evvel, bir sene evvel, on sene evvel, yirmi sene evvel, otuz sene evvel, daha gençken, on sekiz yaşlarında iken bunların yaptıklarının yanlışlığını o zaman da söylüyordum. doksan beşten itibaren kasetlerimiz var, doksan dörtten itibaren onlara da bakabilirsiniz. Buna benzer meselelerde o zaman da söylenmesi gerekenleri söylüyordum. Bazıları kınıyorlardı. Şimdi herkes konuşuyor. İşte böyle böyle şeyler var. Bu Müslümanların aleyhinde konuşmak değil. Bu yanlışın aleyhinde konuşmak. Peygamberimiz buyuruyor ki din nasihattır. Müslüman Müslümana nasihat etmelidir. Mümin müminin aynasıdır. Ayna ne işe yarar? Aynaya baktığın zaman kendini görürsün. Mümin mümine gerçeği söyleyecek. Onun yanlışını ortaya koyacak. Bunu yaptığın zaman aleyhte konuşuyorsun diyorlardı.
Şimdi konuşuyor herkes. Ben o kardeş, o camia içerisinde bulunan kardeşlerime tavsiyem, düşünmeye başlayın artık, yeter. Yeter. Bir sürü yanlış projeler. Demokrasiyi İslam diye size yutturdular. Laikliği İslam diye size yutturdular. Türkçülük yapmayı, Türkçe olimpiyatları yapmayı size İslam'a hizmet diye yutturdular. Artık yeter, uyansınlar. Samimiyet yetmez, Müslüman akıllı olmak zorundadır. Samimi olmak yetmez.